Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. yirmi Temmuz Çarşamba İstanbul At Yarışları'ndan vereceğim. Arkadaşlar İstanbul'a geçmeden kısaca bir hemen günün analizlerine bir bakalım arkadaşlar. Ankara ile başlayalım arkadaşlar. Birinci koşuda altı numara Göl Alan geldi. Sizlere önerdim. yedi numara Vay Tuna Vay geldi. Önerdik. Burada üç numara Raksçı Banko dedik arkadaşlar. bir numara geldi. Raksçı benim Kabakum'da dayı koşar. Umduğum gibi olmadı arkadaşlar. Burada yattık birinci altılayanın üzerinde. üç numara bankomuzdu. bir numara geldi. iki numara Erkmen geldi. Sizlere önerdim. sekiz numara Sıkı Dost geldi. Önerdik. beş numara Altı Banko'dum. beş numara geldi. iki numara Banko dedik. dört numara geldi arkadaşlar. yedi numara Anadolu Perisi geldi. Sizlere önerdim. dört numara Memento size söyledim arkadaşlar. Takipte bir tay. Gelden dişi tayda handikap on dört dişide banko vermeyi istemem. Ama dört numara Memento'nun takipte bir tay. Altı açık banko olarak önerdik. dört numara geldi. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Kocaeli'ne bir bakalım arkadaşlar. Altılıların ilk ayağında biz iki numara Final Song altı atı banko dedim. on numara geldi. Buraya çok artı önerdim arkadaşlar büyük oynayan arkadaşlarımız için. Evet on numara bize yoktu. Ben sürprizi dokuzda on ikide bekliyordum. Onun gibi olmadı arkadaşlar. İnşallah siz tedarik etmiştirsiniz. dokuz numara İrem'in banko dedim. dokuz numara geldi. yedi numara Ragnar geldi. Önerdik. bir numara İyi Kim geldi. Önerdik. bir numara Azerbalı geldi. Bizde yoktu arkadaşlar. Son olarak ise iki on orta ölçekli kuponu yapan arkadaşlarımız için yeterdik. iki numara Melika abla geldi. Önerdik. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Yarına bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim.
Arkadaşlar yarın İstanbul'da gün üzerinde sekiz koşulu bir program vardır. Saat iki buçukta birinci koşuyla dörtlü ganyan, saat üç buçukta üçüncü koşuyla altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat iki buçukta birinci koşuyla dörtlü ganyan başlar. Şartlı iki, üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım dokuz numara Mupi Tolga Yıldız'la takip bir tay. Daha sonra bir numara Savaşçı Tay diyeceğim. altmış kilo olsa ta, o da takip, takibimdeki bir tay. dokuz bir ile buraya geçeriz arkadaşlar. dokuz bir. Saat üçte ikinci koşu. Maiden. iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre sentetik. Burada ilk atım iki numara Dolya Voruskaya Özcan Yıldırım'la. Daha sonra bir numara bir Tornado. Arkadaşlar iki bir. Bu bir numaranın çalışmaları da güzel arkadaşlar. iki bir. Saat üç buçukta üçüncü koşuyla altılayan başlar. Handikap on yedi. dörtte yukarı Araplar bin dokuz yüz metre çim. Arkadaşlar burada on numara Javelin diyeceğim. Vedat Abiş'le bankomdur. on numara Javelin Vedat Abiş'le banko diyeceğim arkadaşlar. Bundan on dört gün evvel sizlere alternatif banko olarak önerdim. Ondan evvel koşu yarışı size direkt banko olarak önerdim. Üçüncü oldu. on dört gün evvel de üçüncü oldu. Yarın direkt banko olarak önerdim arkadaşlar. İnşallah Vedat Abiş bu küller bizi yanıltmaz arkadaşlar. on numara Javelin banko diyeceğim. Saat dörtte dördüncü koşu. Handikap yirmi bir. üç ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre çim. Buraya atım iki numara Kara Vetar. Daha sonra dört numara Kuykey. yedi numara Burak Şah. dokuz numara Rashmon. Arkadaşlar iki, dört, yedi, dokuz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız üç numara Rotator. altmış bir kilo olsa yazalım arkadaşlar. sekiz numara Gold Polat ve altı numara Black Rock diyeceğim arkadaşlar. Tolga Yıldız'la. Saat dört buçukta beşinci koşu Altılı ikinci ayağıdır. dört yaşlı Araplar iki bin yüz metre çim. Buraya atım üç numara Meltem Kız. Niye Meltem Kız arkadaşlar? Bundan dokuz gün evvel size alternatif bank olarak önerdim. Takibime bir tay. Önce rakibi on iki numara Taygata Vedat Abiş'le. Arkadaşlar üç on iki orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Daha sonra iki numara Damla. Bundan on bir gün evvel buna size alternatif banko olarak önerdim. Son ayakta koşuyordu arkadaşlar. dört numara Prenses Lina. on bir numara Tan Yıldız. Bu da takipte bir tay. sekiz numara Edayap ve altı numara Lollipop diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar üç on iki orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız dört, iki, on bir, sekiz, altıyı değerlendirebilirdik. Saat beşte altıncı koşu grup üç. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim. Arkadaşlar burada üç numara Time to Shine Vedat Abiş'le alternatif bankodur. Ben bu taya da güveniyorum arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarımız yarın kurguyu Vedat Abiş üzerine kurabilir. İki bankoyla kurgusu kurabilir. üç numara. Önce rakibi güvenmeyen arkadaşlarımız önceliği dört numara Toros Kartalı, daha sonra bir numara Bolsi Rover'ı değerlendirebilir. üç alternatif bankodur. Rakip dört bir. Arkadaşlar orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız üç numarayı da direkt banko olarak değerlendirebilir. Saat beş buçukta yedinci koşu altılı ayağın beşinci ayağıdır. Handikap on altı, üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim. Burada yazdım iki numara Don't Forget Özcan Yıldırım'la. Daha sonra dört numara Judgment. Arkadaşlar iki dört orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. iki dört. iki dört bu grup için yeterlidir arkadaşlar. Daha sonra önereceğim taylar büyük oynayan arkadaşlarımız değerlendirebilir. sekiz numara Çakır Yıldızı Burak Çılay'la elli kilo. altı numara Anadolu'nu Tolga Yıldız'la. bir numara Rabitelli Nizamettin Demir'le. dokuz numara Prenses Karşıyaka ve beş numara Peligorsa diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu iki dörtten sonra önerdiğim hem büyük kupon yapanlar, orta kupon yapan arkadaşlarımız içindir. Normalde şablonumuzun iki dört yeterlidir.
Saat altıda sekizinci koşu. Altılı son ayağıdır. Satış iki. dört ve yukarı Araplar. bin altı yüz metre çim. Burada ilk atım iki, pardon özür dilerim arkadaşlar. üç numara Babadan oğlu Vedat Abiş'le. Daha sonra dört numara Dobi. Arkadaşlar üç dört orta ölçekli kupon, misli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. üç dört. Bir gün arkadaşlarımız burada sıralı beşli bahis de vardır. iki numara Şahin Şevket. altı numara Aydan Kız. on bir numara Şerlevent. on dört numara İnancalı. dokuz numara Kale Barajı ve on beş numara Beşrefe diyeceğim. yedi numara Balık Özgür'üne ekürüdür. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak son ayakta üç dört misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Daha sonra iki, altı, on bir, on dört, dokuz, on beş. Büyük oynayan arkadaşlarımız verdiğim sıralamaya göre at alabilir. Arkadaşlar ben burada iki ile dörde çok güveniyorum. Don't forget ve dört numara Jackman. iki dört orta ölçekli misli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız sekiz, altı, bir, dokuz, beşi değerlendirebilir. üç numara Time to Shine alternatif banko dedim. Dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Ben bu tayda güveniyorum arkadaşlar. Rakip dört birdi. Ve üç, on iki orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız iki numara Damla, dört numara Prenses Lina, on bir numara Tan Yıldız, sekiz numara Edeyap ve altı numara Lollipop'u değerlendirebilirdik. Ve iki, dört, yedi, dokuz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük ünlü arkadaşlarımız üç, sekiz, altı değerlendirebilirdik. on numara Javelin yanına at önermedim. on numara Javelin bankodum arkadaşlar. Benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı olur arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.